Taziye yemekleri, Türkiye'de bir yakınını kaybeden ailelerin acısını paylaşmak ve toplumun dayanışmasını göstermek amacıyla uzun yıllardır sürdürülen bir gelenek olarak biliniyor. Komşular, akrabalar ve dostlar bir araya gelerek yemek hazırlıyor, taziye evinde bulunan aileye destek oluyor. Bu buluşmalar sırasında merhum için dualar ediliyor, anılar paylaşılıyor ve aileye sabır dileniyor. Ancak son yıllarda bu geleneğin devam edip etmemesi gerektiği konusunda farklı görüşler gündeme gelmeye başladı. Özellikle ekonomik koşulların zorlaştığı dönemlerde kalabalık taziye yemeklerinin ailelere ek yük getirdiği sıkça dile getiriliyor.
Bazı illerde taziye yemekleri yasaklanıyor. Gözler ise Elazığ'a çevrildi. Peki Elazığlılar bu konu hakkında ne düşünüyor?
Sokaktaki vatandaşların görüşleri de ikiye bölünmüş durumda.
Taziye evlerinde taziye yemekleri kaldırılmalı mı?
Yok ya.
Neden peki?
Ne bileyim, taziyesiz yemek mi olur? Hayır niyetine veriliyor sonuçta.
Taziye sahibi maddi durumu düşük oldu mu herkese yemek veremez. O yüzden yasak olması daha iyidir.
Bence iyi oldu yasaklanması. Çünkü durumu iyi olmayan insanlar var. Onların karşılaması biraz zordur.
Normal yasaklanmalı.
Evet, kaldırılmalı.
Neden?
Çünkü taziye sahibine yük oluyor. Adam kendi derdi kendine yetmeden bir de tekrar onu yemek hazırlamak zorunda kalıyor. Yani kaldırılsa bence daha iyidir.
Yani kaldırılsa bir yandan iyi olur. Çünkü o acısı var. Bir de insanlarla gidip yemekle uğraşıyorlar. Bir yandan kaldırsa bence güzel bir şey.
Bence yapılmalı. Köylerde olması şart ama şeylerde kaldırılmalı.
Kaldırılsın, ben karşıyım. Ben hiç yemiyorum zaten. Vatandaşın gücü olmuyor bazen. Adam utanıyor, adam kendi diyor, diyelim falan kes verdi, ben de vereyim diyor. Yani kaldırılsa iyi olur.
Biz aracaklı biliyorsunuz. Biz orada kaldırmışız. Niye? Bazı fakir var, veremez yani bir yemek.
Aracakta yok, kaldırmışsınız.
Kaldırmışlar, evet. Niye kaldırdık? Ya fakir var, veremez.
Bazı vatandaşlar taziye yemeklerinin toplumsal dayanışmayı güçlendirdiğini savunuyor.
Kaldırılmasın, niye kaldırsın? Ya istediği adam şeyi varsa maddi gücü versin yani, bunda bir şey yok.
İmkanı varsa verilirse iyi olur tabii ki.
Evet.
Bence olması iyidir. Bu kötü bir şeye çekmemek lazım.
Evet.
Niye kaldırsın abisi? Herkes yemek yiyor neticede.
Kaldırılmaması lazım. Taziyesi olan insan o yemekle uğraşamaz. Zaten bizim Elazığ yöremizin insanı örf ve adetine uygun şey hareket ediyor. Yani ya, akrabası, dostu, eşi, dostu yemek götürüyor. Yemek kalkması uygun değil. Uygun sürekli yemek de verilmesi lazım.
Bence burada devam etmeli.
Şöyle düşün, dışarıdan gelen taziyeye mesela diyelim dışarıdan geliyorlar.
Evet.
Mesela herkesi tek tek yemeğe götüremezsiniz. Zaten o yemeğin amacı birlik beraberlik. Bir insanın acısı varsa herkes onu paylaşmaya gelmiştir zaten. Yani bence de kalmalı. Çünkü eski gelenekler devam etmeli.
Devam etmeli abi.
Neden?
Çünkü abi öyle gördük, öyle devam etmeli bence.
Taziye yemeklerine yönelik eleştirilerin başında ekonomik yük geliyor. Özellikle dar gelirli ailelerin kalabalık grupları ağırlamak zorunda kalması acılı süreçte ek bir stres oluşturuyor.
Kaldırılmalı mı?
İyidir. Ben göre iyidir.
Kalsın diyorsun. Niye?
Ben diyorum kaka. Ya adam şimdi geliyor misafiri ona yapamıyor. Adamlar fakirdir, nasıl yapacak? Adam var ki bedava alışmışlar. Mesela ben bedavacıyım. Bana telefon ediyor. Diyor Rüstem Paşa'da bugün <laughs> bedava var, ben de oraya giderim.
Doğru.
Kaldırılmalı.
Neden?
Neden? Çünkü taziye sahibinin zaten bir derdi var. Niye bir daha yemek şey yapmakla uğraşsın?
Bence uğraşmasına gerek yok. Yani zaten acısı büyük, derdi büyük.
Evet.
Bir de insanların yemeğiyle bilmem içeceğiyle falan uğraşmasına gerek yok.
Çünkü bazılarında maddi durumu kötü oluyor. Bu rekabet oluyor. Zenginler yemek veriyor. Fakirler gücü yetmiyor veriyor. Zaten şey durumdalar bu ne diyelim üzüntüden dolayı. Bir de yemek verse büyük bir külfet olur.
Çok güzel olur.
Kaldırılsın diyorsunuz yani.
Evet, kaldırılsın.
Niye?
Kaldırılsın. Eziyet oluyor. Taziye evlerinde eziyet oluyor. Cenaze sonra eziyet oluyor.
Niye kaldırılmasın?
Neden?
Adamın acısı kendisine yetiyor. Ondan sonra gidiyor bir de halkı doyurmaya çalışıyor.
Kaldırılması lazım ya. Adamın parası yoksa, geliri yoksa nasıl verecek yani?
Ya bir taziye 3 günde bir taziye yemeği 50-60 lira 70 lira paradır ha. Yazıktır, kaldırılması lazım.